Haberler nokta com haber merkezinden herkese merhaba. Ekonomide sıcak gelişmeler ardı ardına yaşanıyor. Biliyorsunuz ki Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınmış. Onun yerine Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu getirilmişti. Bu değişim sonrası pazartesi piyasalar açıldığında bizleri neler bekliyor? Bu soru çok merak ediliyordu. İşte o sorunun cevabı geldi, çattı. Bugün pazartesi. Peki piyasalara nasıl yansıdı? Bunu ekonomist Necmettin Batırel'le konuşacağız. Sayın Necmettin Batırel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Öncelikle Merkez Bankası'ndaki bu başkanlık değişimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bu başkan değişimine hiç kimse akıl erdiremedi. Açıkçası ben size onu söyleyeyim. Cuma akşamı, daha doğrusu Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece sabaha karşı böyle bir operasyon gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararnamesiyle görevden alındı. Yani son elli ayda, yani dört buçuk senede dördüncü başkan göreve gelmiş oldu. Aslında bu alışılmış bir uygulama değil yani normal şartlarda. Zira Merkez Bankası biliyorsunuz paranın komutanı yani bir ülkedeki. Onun böyle kolay sık sık görevden alınması tabii insanların kafalarına soru işareti bırakıyor. Neyse yani biz ona girmek istemiyorum fakat işte Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasının en büyük nedenlerden bir tanesi işte on sekiz Mart'taki toplantıda, geçen hafta Perşembe günü yapılan toplantıda piyasa yüz baz puanlık artış bekliyordu. Fakat iki yüz baz puan artışı gitti Merkez Bankası Başkanı. Yani bu olabilir diyor, söyleniyor ama yani yüzde on dokuza çıkartıldı faizler ama gerçek faiz yani reel faizdir. Reel faizler şu anda iki nokta dokuz. Yani iki nokta dokuz yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesi için son derece uygun bir ortam oluşturdu aslında. Neden böyle bir karar alındı ben anlayamıyorum. Zira o kadar uygun bir süreç başlamıştı ki Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal da piyasaların nezdinde büyük itibar kazanmıştı. Hem içeride hem de dışarıda sözüne güvenilir, piyasa dostu kararları alabilen bir başkan olarak bilindi, tanındı, kendisine e, kredi açıldı, piyasa kredisi açıldı. Ve Merkez Bankası bu hareketiyle beraber piyasanın önüne geçti.
Peki Necmettin Bey, yeni Merkez Bankası yönetimi sizce neler yapar ve onlara bir mesajınız var mı buradan?
Şimdi eğer bu, onu söyleyeceğim, onu onu söyleyeceğim, onu söyleyeceğim ama şimdi Merkez Bankası'nın bu uyguladığı politika devam etseydi, bakın ben size söyleyeyim, e, Haziran ve e, Temmuz aylarında enflasyon düşüşe geçecekti. Düşüşe geçince otomatik olarak faizler de indirilecekti. Fakat şu anda algı değişti. Mesela bugün İngiliz Barclays Bank bir açıklama yaptı. Diyor ki Eylül sonuna kadar diyor faizler yüzde on dokuzda kalacak diyor. E, dördüncü çeyrekte üç yüz elli baz puanlık bir indirime gidilebilir diyor. Yani dört ay beş ay ileriye attı şeyi, uygulamayı. Şimdi yeni gelen başkan Şahap Bey, e, biliyorsunuz uzun süreden beri e, Yeni Şafak gazetesinde yazı yazıyor kendisi. Kendisini yazılarından tanıyoruz biz. Profesör, eski AK Parti milletvekillerinden bir tanesi.
E, faize karşı olarak biliniyor. Yani e, faiz e, arttırımına karşı, kökten karşı olarak biliniyor. Şimdi bu tabii e, bu tabloda yani Merkez Bankası faiz indirmeye kalkarsa gerçekten korkunç bir yangın olacak piyasalarda. Bakın daha ismi bile yani e, ortalığı alevlendirmeye yetti. sekiz nokta doksan beşe çıktı dolar. Cuma, e, Cuma, cumartesi akşamı. Pazar günü Londra'da yapıldığı işlemler, e, e, vadeli işlemlerde e, dolar yedi, euro yedi nokta yetmiş ikiye, dokuz nokta yetmiş ikiye yükseldi. Yani ne oluyor ne bitiyor derken bu sabah piyasalar gerçekten gergin açıldı. Fakat biraz önce biliyorsun Hazine ve Maliye Bakanı e, e, Lütfi Elvan'dan bir açıklama geldi. Piyasanın şiddetle böyle bir açıklamaya ihtiyacı vardı. Lütfi Elvan dedi ki e, kesinlikle dedi sabit kur rejimini değiştirmeyeceğiz. Ve enflasyonda belirlenen hedeflere doğru tavizsiz yürüyeceğiz dedi. Bu piyasaları biraz rahatlattı. Dolar sekiz nokta otuz dokuz açılmıştı. Şu anda yedi nokta yetmiş altıdan işlem görüyor.
Onlara bakacağız da Necmettin Bey, yeni yönetimden beklentilerinizi ve yapması gerektiği şeyler nedir?
Yani ya,
Sizin bir mesajınız var mı?
yani bak bak yeni yönetim yeni yönetimin yapacağı en önemli iş enflasyon düşüşe geçtiği zaman faizi indirmek artık.
Onu da alayım diyorum.
Şu aşamada faiz indirecek ortam kayboldu. Tamam mı Enes? Yani eğer şu aşamada e, e, faizi indirecek olursa o zaman kurlarda korku on lira olur dolar. Ben sana söyleyeyim. O zaman ne olacak? on lira olduğu zaman e, e, maliyetler artacak, enflasyon yükselecek. Enflasyon yükselince otomatik olarak faizler de yüksek kalacak. O zaman atılan taş e, ürkütülen kurbağaya değmemiş olacak benim gördüğüm kadarıyla. Yani şu anda Merkez Bankası'nın yeni başkanı ve ekibi, zaten ekip eski ekip değişmedi. Merkez Bankası'nın yeni başkanı mutlaka sükuneti sağlamaya yönelik e, diyalog kurmaya çalışacak. Mesela Naci Ağbal ne yaptı ilk geldiği zaman hatırlayacak olursanız? MÜSİAD'a gitti, TÜSİAD'a gitti, ondan sonra e, TOBB'la görüştü, tamam mı? E, yani e, reel sektörle iç içe bir toplantılar yaptı. Onların görüşlerini aldı, problemlerini dinledi. Onlarla iyi bir diyalog kurdu. Aynı başkanın da aynı yolu izlemesi lazım. Gerçi dün banka müdürleriyle bir toplantı yaptı Şahap Bey ama e, bence o yetmez. Yani kısa bir toplantı yaptı. Yani ben garanti verdi, yani değiştirmeyeceğim falan diye ama piyasa inanamadı. Zira ne? Çünkü onun yüksek faize karşı olduğu biliniyor. Faizler bir ölçü e, Enes. Yani e, gerektiği zaman arttırılır, gerektiği zaman düşürülür. Siz bunu zorlarsanız, şartları zorlarsanız o zaman ortaya çapanoğlu çıkıyor. Yani problem daha da büyüyor, belirsizlik artıyor. Benim gördüğüm kadarıyla yeni yönetim, yeni yönetimin işi kolay.
Peki
Yani zaten faiz arttırmasına gerek kalmadı zaten. Zaten faizler yüksek. Piyasada beklemiyordu zaten yüksek faiz artışını. Ama piyasa şundan korktu biliyor musun? Eğer bu yeni gelen Merkez Bankası Başkanı faizleri düşürecek mi? Yani eski politikaya dönecek mi? Bu belirsizlik olduğu için tabii normal şartlarda bir tepki ters.
sizce döner mi?
Dönmez canım, döner mi Allah'ını seversen? Daha dönmeden yangın çıktı ya. Yani yani <laughs> yani dönerse ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten çok büyük bir ekonomide büyük bir yıkım olur. Ben sana söyleyeyim. Böyle bir, e, bir girişimde bulunacağını tahmin etmiyorum.
Peki piyasalara dönelim. Bugün çok merak ediliyordu.
Evet, evet,
Dolar yedi seksen ikilerdeydi. Euro dokuz otuz. Altın bir ara çok yükseldi ama dört yüz otuz beşe kadar geriledi. E, bu rakamları nasıl yorumluyorsunuz?
evet. Ya işte şeyden Şeyden işte altının onsu biliyorsun değişmedi. bin yedi yüz kırk iki dolar açılmıştı altının onsu dışarıda. Şimdi bin yedi yüz otuz dolara, bin yedi yüz otuz dolara kadar geriledi. Altını etkileyen en önemli gelişme on yıllık Amerikan tahvilleri biliyorsun. Tahvillerdeki yükseliş devam ediyor. bir yetmiş iki, bir yetmiş beşte. Altından da kaçış devam ediyor. Yani dışarıdaki tablo bu. İçerideki tabloya bakacak olursak dolar değer kazandığı için Türk lirasına karşı altında dört yüz elli liraya kadar yükselmişti ilk açılışta. Fakat piyasa o kadar geldi ki satma, alışla satış arasındaki çok büyük farklar oluştu. Mesela dört yüz elli liraya satıyorlar ama dört yüz yirmi liraya almıyorlardı. dört yüz beş liraya alıyorlardı. Yani çok aşırı bir fark oluştu. Aynı şekilde dolarda da sekiz nokta doksan beşe satarım diyor adam. Alış, alış beş bin dolar alırım diyor. Fazla almam diyor. Ne kadar? sekiz nokta kırk. Arada çok büyük fark var. Yani tabii piyasa oturmadığı için mutlaka böyle e, dalgalanmalar oluyor. Ama yavaş yavaş bak dolar, dolar en önemli ölçü dolar Enes, tamam mı? Dolar yedi nokta yirmi idi Cuma günü kapanışta.
Hı hı.
sekiz nokta doksan beşe çıktı. Şu anda yedi nokta yetmiş altıda. Bak o kadar e, e, ters rakamlar var ki insanlar korkuyorlar. E, ben bu aşamada gerçekten dövizde satış tavsiye ediyorum. Eğer alan, alanı bulursa, alanı bulurlarsa gidip satsınlar. Altınları da satsınlar. Çünkü benim e, şey yaptığım şey şu, gördüğüm şu. Yani daha piyasalar oturmuş değil. Oturmadan da ben şey yapılacağını tahmin etmiyorum. Yani piyasanın dengeye kavuşacağını tahmin etmiyorum. Mesela Borsa İstanbul bugün bin dört yüz yirmi yedi puanla açıldı. yüzde altı buçuk düştü. Hemen devre kesiciler ortaya girdi. Böyle sert düşüşlerde biliyorsun yeni bir program uygulanıyor Borsa İstanbul'da. E, devre kesici giriyor ortaya. Yani aşırı yükseldiği zaman da giriyor, aşırı düştüğü zaman da giriyor. Girdi. E, satışı emri verenler, kredili işlem yapanlar. Gerçekten yandı adamlar ya. Vallahi billahi. Yani e, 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 do- dolar borçlanıp mesela e, Türk lirası almışlar, şeye girmişler. Borsaya girmişler dolar düşecek diye.
Peki dolar hani böyle şu an dalgalı ya. E, sizce artış yönüne girer mi?
Yani e, artış yönünü zannetmiyorum. Bak gelişmekte olan ülke para birimlerine bakıyorum ben hepsine. E, onlarda çok ciddi bir değişiklik yok. Yani uluslararası piyasalarda euro dolar paritesi bir on dokuz sentte kaldı. bir on sekiz doksan altı, bir on dokuz sentte kaldı. Tamamen olay bizim kendi içimizde. Ya ben sana komik bir şey söyleyeyim. Bu sabah <laughs> Japonya açıldı, tamam mı? Japonya. Japonya'da Japon kadınları var biliyor musun? Türkiye'deki yatırım yapanlar. <laughs> Onlar Türk lirası değer kaybedince Japonya'da satmaya başlamışlar hisse senetlerini. Japon borsası yüzde bir düştü aşağıya. Çok enteresan. Yani <laughs>
Peki <laughs> Necmettin abi, dolar nasıl düşer?
Doların düşmesi için e, bir defa e, e, tabii turizmde en büyük beklenti turizm gelirlerinin artması lazım. Yani e, gelir, döviz gelirlerinin artması lazım. İhracatta büyük artış yaşanması lazım. E, bir de şu var, fon girişi. Fon girişi en önemli doların e, ilacı. Yani işte reel faizler dedim ya iki nokta dokuza çıktı dedim ya. Şimdi yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesi için son derece uygun bir ortam oluştu. Yani niye? Dolar yükseldi. Yüksek fiyattan dolarını bozduracak. Düşük fiyattan tahvil hisse senedi alacak. Oh! Çift katlı ekmek kadayıfı. Adamların arayıp da bulamadıkları bir ortam. Tamam mı? Fon girişi ne kadar artarsa bak Enes, tamam mı? Dolar o kadar düşer. Dolar altı buçuk liraya bile düşebilir. Bak ben sana söylüyorum. Eğer bir on milyar dolar daha gelsin Türkiye'ye ama swap değil. Swap değil yani swap borçlanmasına değil. Tamamen hisse senedi tahvile girsin. on milyar dolar daha dolar altı nokta elli T L olur. Ben sana söylüyorum. Yani doları düşüren en önemli gelişme fon girişiyle turiz, e, döviz gelirlerinin artması.
Peki,
Evet.
anladım. Peki e, böyle doların yükselmesi e, böyle sosyal medyada yansıdığı zaman e, biliyorsunuz sizin C N N Türk'te tarafsız bölgede <laughs> Profesör Doktor Özgür Demirtaş'la bir videonuz var. Bu hızlı bir şekilde yayılıyor.
Evet.
E, siz bu bunları görünce nasıl yorum yapıyorsunuz? Nasıl tepkiler veriyorsunuz?
Ama artık ama o devir geçti ya Enes. Ben sana o devirde mesela üç beş kuruşu vardı Merkez Bankası kasasında. Şu anda eksi rezervler, eksi. Yani keşke elinde olsa da şak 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 diye satsa. Sat, <laughs> satacak, satacak, e, e, satacak pozisyonu kalmadı zavallının ya.
<laughs> Şakkadan satsak mı diyorsun yani?
Vallahi billahi çok e, kötü vaziyette Merkez Bankası. Bir tek faiz silahı kaldı. Elindeki son kurşun. Onu da kullandı. Ama kullandığında içimizden ters tepki geldi. Ama ben bu tablonun yavaş yavaş değişeceğini düşünüyorum. Son bir not söyleyeyim sana bak. E, e, Merkez e, AK Parti'nin yirmi dört Mart'ta biliyorsun büyük kongresi var. Bu büyük kongresten önce Ankara'daki kabinede revizyona gidileceği konuşuluyor.
Hı hı.
Yani altı ya da yedi tane bakanın görevi değişecekmiş. Niye? Teknokratlar vardı biliyorsun e, mevcut kabinede. Yani teknokratlar, yani siyasi kimliğe sahip olmayan kişiler vardı. Bunların yerine yeniden siyasi kimliğe sahip olan kişilerin getirileceği söyleniyor. Niye? İşte iki bin yirmi üçte biliyorsun büyük seçim var. Büyük seçim var. Büyük seçimi AK Parti'ye hazırlamak için mutlaka siyasi desteğe ihtiyaç var. Yani tabana, tabana hitap edecek kişilere ihtiyaç var. Artık teknokratların varlığı pek e, etkili olmuyor. İşte bu aşamada diyorlar ki Hazine ve Maliye Bakanlığı diyorlar ikiye ayrılacak eskiden olduğu gibi ağır bir yük taşıyor. Hazine Bakanı Lütfi Elvan olarak kalacak. Maliye Bakanlığı'na yeniden Naci Ağbal getirilebilir diye bir konuşma var. Eğer öyle olursa gerçekten bu şu anda ortadaki dalgalanma son derece pozitife döner. Ben sana söyleyeyim. Yani dolar birdenbire düşer, borsa yükselir.
Anladım.
Yani her şey birdenbire ortalık süt liman olur. Ben bunun için diyorum ki işte e, bunu beklemek lazım. Bugün yarın böyle bir karar açıklanabilir. Bak ben sana söylüyorum. Çünkü çarşamba günü başlıyor.
Peki, peki çok teşekkür ediyorum Necmettin Batırel.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayırlı günler efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, haberler nokta com haber merkezinde ekonomiyi masaya yatırdık. Piyasaları konuştuk Necmettin Batırel'le beraber. Bir sonraki programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.